Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Eymen Şahin. Bugün sizlerle birlikte harika video oynuyoruz. Çünkü Surge'ümüzle oynuyoruz. Evet arkadaşlar, sonunda Surge, sonunda Surge, sonunda Surge, Surge. Bu arada arkadaşlar Cadılar Bayramı modu gelecek. Kazanana Cadı Rosası gelecek. Bu maçtan sonra ben size onu okuyacağım. İyice dinleyin. İşte arkadaşlar ondan yarın Gökhan Baba ile bir video gelecek. Evet. Bundan. Aslında ne alakasız yani. Siz Brawl Stars'a giriyorsanız biliyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, Surge'ü alır almaz 15 yaptım. Bu arada arkadaşlar bu hesap senin mi diye soruyorsunuz. Aslında benim değil. Çalmadım da Görkem'le ortak kullanıyoruz. Yani insanlar yorumları yazıp "Lost sen hesap mı çalıyorsun da bizi kandırıyorsun" yazmayın lütfen. Lütfen. Rica ediyorum. Evet arkadaşlar bu arada 40 abone olduk. Bir saniye, şuradan çıkamam ben Surge'de. Şöyle gideyim. Evet arkadaşlar, 40 abone olduk. Bu arada yeni karakter geldi. Amber. Amber'i de göstereceğim size. Uzun zamandır Brawl Stars videosu gelmiyordu. Ondan arkadaşlar size kusura bakmıyorsunuzdur inşallah. İnşallah. Çünkü arkadaşlar Brawl'a girmeye vakit bulamıyorum daha doğrusu. Giriyorum da çok girmiyorum. Bazenleri soruyorum yani. Yani kaliteli video olmaya çalışsın arkadaşlar. Kalitesiz video mu olur? Şöyle üçe bir basayım şurada kendime. Kalitesiz video olmaz ondan arkadaşlar. Ben de her zaman çekmiyorum. Yani mesela ben günümün yarısını Görkem'le oyun oynarken geçiriyorum. Ders falan çalışıyorum. Ondan kafam rahat arkadaşlar. Görkem'le oyun oynadığımızda da diyorum ki Görkem gel Brawl Stars videosu çekelim. Görkem diyor ki kanka canım sıkkın istemiyorum. Yani canım sıkkın demiyor da yok çekmeyelim be diyor. O da onun da YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Adını unuttum şimdi. <laughs> Boş verin şimdi. Ama gidin abone olun. Evet arkadaşlar, ondan dolayı Görkem diyor ki ben şu anda yorgunum, kalitesiz video çekmeyelim diyor. Ben de tamam kanka okey diyorum. Bu arada birinciyiz. Evet arkadaşlar, ben de okey diyorum. Sorun değil zaten. Bu da beni geçmeye çalışıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi girelim okuyalım. Bu arada birazcık arada takılırsam kusura bakmayın okuyunca. Şu Kolezyuma değil. Evet, Cadılar Bayramı mücadelesi başlıyor. 12 maç kazanırsan ücretsiz Cadılar Bayramı Rosa kostümü ve özel bir rozet seti senin olur. Arkadaşlarınla oynayabilirsin veya şansını yükseltmek için takım arıyorum özelliğini kullanabilirsin. Mücadele 48 saat sürecek, kaçırma. Evet arkadaşlar, siz de katılabilirsiniz. İstiyorsanız takım ara özelliğini kullanabilirsiniz. İnşallah Cadılar Bayramı Rosa sizin olur. Amin. Hadi arkadaşlar, gelin birazcık şov yapalım. Şöyle güzelce kupamızı kasalım. Kupada kasalım. Surge. Biraz da Surge. Arkadaşlar, Surge'ü kim seviyor? Yorumlara yazın bakalım. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bugün söylemeyi unuttum. Özür dilerim. Şuradan yes mesela. Arkadaşlar, YouTuber'lar Surge kasarken çok zorlanıyor. Gerçekten de kolay zannetmeyin. Surge'ü kasmayı çok denemeyin. 19'da falan bırakın ama yani Surge'ü çok iyi oynuyorsanız kasın. Evet, şuradan kutumuzu alalım. Oradaki şey ultili Shelly mi? Ultili Max. Şu gizemler de bana hiç çıkmıyor ya. Oyuna para yatırmadan. Yani normal YouTuber'lar para yatırarak oynuyorlar. Şimdi gelsinler bakayım para yatırmadan kim daha iyi oynuyor. Para yatırıyorlar, Amber geldi mi direktmen çıkarıyorlar. Böyle önemi mi var Amber çıkarmanın? Sen hiç uğraşma, Amber çıkar. Royal Pass'ı biriktir diyorum da yani. Royal Pass'ı da elmaslarla açıyordur Allah bilir. Ben arkadaşlar hiç o para yatırmayacağım bu oyuna. Niye yatırayım yani? Oo, şuradan kaçalım derken gel gel. Gel babana gel, gel. Ya orada şey var ya. 3. seviyeye bastım ama. Boşver. Evet arkadaşlar, 16 rütbe. Ay 17. 17 olmuş. Kas kas kupa kas kupa kas. Arkadaşlar, Lazari'nin şey hani diyor ya 15.000 kupa olmak kolay mı sandın? Gerçekten 15.000 kupaya gelin, gerçekten onların bütün şarkıdaki sözleri anlıyorsunuz. Gerçekten arkadaşlar.
Şu benim kaç kupa olmuş bakayım. Woo. Esports. Ya bu kendine bir şey mi sanıyor ya? Allah'ın aşkına kulüpte Allah bilir sonuncudur. 26. Kulüp kaç kişi? 14 bin kupa. Ya veletleri alamıyorlar işte. Bir dakika. Abi kulübün en sonuncusundakinin bile efsanevi Leon'u var. Evet arkadaşlar. Şimdi hesap değiştirmeyeceğim. Aslında hesap değiştiriyorum. Hemen değiştirip geliyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyuna girdi. Şimdi bakalım. 34'te miymişiz biz bununla? Ya iki jeton kalmış ya. Abi birazcık kupa kasalım diyeceğim de. Ne yapsak? Grubu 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 grubu. İşte arkadaşlar, bunu da okuyayım. Belki şimdi daha yeni, yeni açanlar vardı, görmüştür. Cadılar Bayramı mücadelesi başlıyor. 12 maç kazanan ücretsiz Cadılar Bayramı Rosa kostümünü ve özel bir rozet setini ol bir saniye, tekrar okuyacağım. 12 maç kazanırsan ücretsiz Cadılar Bayramı Rosa kostümü ve özel bir rozet seti senin olur. Arkadaşlarınla oynayabilirsin veya şansını yükseltmek için takım arıyorum özelliğini kullanabilirsin. Mücadele 48 saat sürecektir. Kaçırma. Şuradan. Evet arkadaşlar, bu arada EMA Team'e de katılmayı unutmuyoruz. Şimdi hemen göstereceğim EMA Team'i. Ben bu hesaptan katılmadım. Evet arkadaşlar, EMA Team'a katılmayı unutmuyoruz. Arkadaşlar 10.000 kupa üstüyseniz garanti gelin. Çok güzel bir kulüp derken zaten iki kişiyiz. Boş verin arkadaşlar. Siz yapın abi. Gelin kulübe. Şöyle katılalım biz de. Aa, 10.000 kupa olmamız gereken bir şey doğru. Evet arkadaşlar, kupa kasmayan atarım diyor. Gerçekten arkadaşlar başkan bu. O benim abimdir. Lütfen kulübe katılın. Şimdiden katılmalarınızı bekliyorum. 10.000 kupa üstleri gelsin. Abimin hesabını göstereyim şöyle. Bot hesabı. Oo, bu arada arkadaşlar emza aldım. Şimdi arkadaşlar bunları boş verelim. İnşallah videomu beğenmişsiniz. Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar ve görüşürüz.